5 yıl önce özel savaş rejiminin bilinçli ve sistematik politikaları sonucu kaybettirildi. Özel savaş rejimi tüm kurumları ve kirli politikaları ile Gülistan'a ne olduğunu aydınlatmamaktadır. Baş şüpheli Zaynal Abarakov yargılanmıyor, aklanıyor. Her yeri kamerayla izlenen ve adım başı GBT yapılan, kolluk kuvvetleri dolu olan Dersim'de arkadaşımıza ne olduğu hakkında bilgi verilmemesi özel savaş politikaları sonucu olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde intihar süsü verilerek katledilen Rojin Kabaiş'in de intihar etmediği tüm delillerle ortada. Rojin katledilmesi de tıpkı Gülistan'ın kaybettirilmesi gibi özel savaş rejiminin bilinçli ve sistematik politikalarından bağımsız değildir ve ideolojiktir. Her yeri kamerayla dolu olan ve Van 100. Yıl Üniversitesi kampüsünde Rojin Kabaiş'e ait tek bir görüntü dışında herhangi bir görüntü paylaşılmaması olayın karmaşıklaştırılıp üzerini kapatmaya çalışılmasından kaynaklanır. Özel savaş rejiminin kadın kırımı politikalarının sonucudur. Toplumsal adaletin kadın öncülüğünde gelişeceğinin bilinciyle Rojin ve Gülistan için adalet, herkes için adalet diyoruz. Erkek egemen zihniyetin bu politikalarına geçit vermeyeceğiz. Kampüslerden sokaklara mücadelemizi büyüterek özel savaş politikalarını boşa çıkartacağız. Katledilen ve kaybettirilen tüm arkadaşlarımızın hesabını soracağız. Başta genç kadınlar olmak üzere tüm kadınları kadın kırımına karşı öz savunma bilinciyle örgütlemeye, mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz.
Gülistan nerede? Rojine ses ol. Gülistan nerede? Rojine ses ol.
Gülistan nerede? Rojine ses ol.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan,
Azadi. Rojine ses ol. Gülistan nerede? Rojine ses ol. Gülistan.
Kadın cinayetleri politiktir.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.